Merhaba. Hiç fark ettiniz mi? Bir arkadaş grubunda fikir paylaşırken ya da bir şaka yaptığımızda kimse tepki vermediğinde içimizde istemsiz bir hayal kırıklığı hissi oluşur. Ya da yeni biriyle tanıştığımızda hemen bizi sevip sevmediğini anlamaya çalışırız. Neden yaptığımız ya da söylediğimiz her şeyin beğenilmesini istiyoruz? Neden başkalarının gözünde değerli olmak bu kadar önemli bizim için? Aslında cevap insan olmanın tam merkezinde gizli. Çünkü beynimiz onaylanmayı sosyal bir ödül olarak değil, aynı zamanda varoluşsal bir güvenlik sinyali olarak algılıyor. Hadi gelin bu davranışın kökenine inelim. Binlerce yıl önce atalarımız küçük kabilelerde yaşıyordu. O zamanlar dışlanmak demek ölüm riski demekti. Yani bir grubun parçası olmak sadece duygusal olarak değil, hayatta kalmak için zorunluydu. Psikolog Abraham Maslow'a göre bu ait olma ihtiyacından geliyor. Yani en temel ihtiyaçlar olan yemek, su ve barınmadan hemen sonra gelen şey başkaları tarafından kabul edilmek. Bu yüzden beynimiz hala aynı şekilde çalışıyor. Birinin bizi onaylamaması ilkel zihinde tehlike alarmını tetikliyor. Ve böylece kendimizi dışlanmış hissediyoruz. Bugün artık ormanda değiliz. Ama savaş hala sürüyor. Artık okulda, iş yerinde ve sosyal medyada. Onay bağımlılığı kendimizi yeterli bulmadığımızda ortaya çıkıyor. Bunun sonucunda da kendi değerimizi başkalarının onayına göre şekillendiriyoruz. Psikolojide onay bağımlılığı dediğimiz bir döngünün sonucu olarak birçok insan beğeni sayısını kendi değerinin bir ölçüsü zannediyor. Klinik psikolog Melody Beattie bu durumu şöyle açıklıyor. Başkalarının bizi nasıl gördüğünü kontrol etmeye çalıştığımızda kendi kimliğimizi kaybederiz. Bu döngüde kişi sürekli dışarıdan gelecek bir aferin bekler. Ve o aferin gelmediğinde değersiz hisseder. Bir süre sonra kendi kararlarını bile başkalarının tepkisine göre alır. Ayrıca eleştiriler ona aşırı gelir ve uzun bir süre etkisi altında kalır. Başkalarının ne düşündüğünü fazla önemser ve kendi fikirlerini ikinci plana atar. Onay ihtiyacının fark edilmeyen üç kaynağından bahsedeceğim. Birincisi düşük özsaygı. Bazı insanlar kendilerini yeterince değerli hissetmezler. Düşük özsaygıya sahip bu bireyler başkalarının beğenisine ve takdirine ihtiyaç duyar. Kişi kendi çabalarını yeterince takdir etmezse başkalarının onayıyla kendini doğrulamaya çalışır. Bu da duygusal olarak hem yıpratıcı hem de bağımlılık yapan bir süreçtir. İkincisi çocukluk deneyimleri. Çocukluk dönemi yetişkinlikteki onay arayışının temelini belirler. Eğer bir çocuk takdir edilmez, sürekli eleştirilir veya ihmal edilirse Yetişkinlikte onay bağımlılığı gelişebilir. Bu, tek başıma yeterli değilim, başkalarının onayını almalıyım inancını oluşturur. Üçüncü ve son olarak sosyal medyanın etkisi. Sosyal medya onay bağımlılığını güçlendiren bir araç. Paylaşılan her gönderi, beğeni ve yorumlarla anlık geri bildirim sağlıyor. İnsanlar farkında olmadan mutluluklarını ve değerlerini bu küçük dijital onaylara bağlar hale geliyor. Şimdi size onaylanma ihtiyacından nasıl kurtulabileceğimizi Louise Hay'in Düşünce Gücüyle Tedavi kitabıyla on maddede açıklamak istiyorum. Birincisi, öncelikle kendinizi koşulsuz kabul edin. Başkalarının sizi sevmesine değil, kendi sevginize ihtiyacınız var. İkincisi, çocukluk inançlarınızı fark edin. Yeterince iyi değilim gibi kalıplar bilinçaltınızda olabilir. Bunları fark etmek bile büyük bir adım. üç. Kendinize onay verin. Başkalarının takdirini, aferini beklemeyin. İçinizden bunu başardım, aferin bana demeyi öğrenin. dört. Başkalarının düşüncelerini bırakın. Başkalarının sizi onaylamasına gerek yok. Siz kendinizi onayladığınızda yeterlidir. beş. Aynaya bakarak olumlama yapın. Gözlerinizin içine bakarak seni seviyorum, sen yeterlisin deyin. Bakın bu egzersiz çok güçlü. altı. Kendinizi eleştirmeyi bırakın. Zihinsel gelişmenin önündeki en büyük engeldir kendinizi eleştirmek. Hata yaptığınızda kendinizi yargılamak yerine bunun sizin için öğrenme süreci olduğunu kendinize hatırlatın. yedi. Kendinize güvenin. Kararlarınızda başkalarının ne söyleyeceğine değil, kendi iç sesinize güvenin. sekiz. Suçluluk duygusunu bırakın. Başkalarını memnun etmediğinizde suçluluk hissetmek zorunda değilsiniz. Suçluluk duygusu geçmişte öğrendiğimiz bir koşullanmadır. Bize ancak başkalarını mutlu edersen değerlisin inancını aşılamıştır. Oysa bu inanç kendi ihtiyaçlarımızı bastırmamıza ve sürekli başkalarının onayını aramamıza neden olur. Suçluluk sevginin değil, korkunun sesidir. Kendinizi suçlu hissettiğinizde içinizdeki sevgiyi değil, yargıyı büyütürsünüz. O yüzden ne yaparsam yapayım, elimden gelenin en iyisini yaptım. Bu cümle suçluluğu şefkate dönüştürmenin anahtarıdır. Kendi ihtiyaçlarınızı önceliklendirmek bencillik değildir. Bu, kendinize duyduğunuz saygının ifadesidir. Unutmayın, dolu bir kalpten taşan sevgi başkalarına da ışık olur. dokuz. Affetmeyi öğrenin. Kendinizi ve başkalarını affetmek, onay bağımlılığının kökünü dönüştüren en güçlü adımlardan biridir. Affetmemek, geçmişe bağlı kalmak demektir. Ve geçmişte yaşanan her kırgınlık, bugünkü özgürlüğümüzü sınırlar. Birini ya da kendinizi affetmediğinizde sürekli olarak zihninizde taşırsınız. Bu da duygusal enerjinizi tüketir. Affetmek yapılanı onaylamak değil, o yükü artık taşımamayı seçmektir. Kendinize şöyle diyebilirsiniz: seni serbest bırakıyorum ve bu deneyimden öğrenmeyi seçiyorum. Onuncu ve son olarak her düşünce zihninizde bir tohumdur. Ne düşünürsen onu yaratırsın. Bu yüzden kendinizle ilgili olumsuz düşünceleri fark etmek ve yerine sevgi dolu cümleler yerleştirmek dönüşümün kalbidir. Zihnimiz tekrar tekrar duyduğu sözleri gerçek olarak kabul eder ve kendinizi sevdiğinizde hayat da size sevgiyle karşılık verir. Bu yüzden her gün birkaç dakikanızı ayırıp kendinizi yeniden programlayın. Kalbinizden gelen yeni düşüncelerle yaşamınızı değiştirin. Unutmayın, gerçek onay içeriden gelir. Ve evet, bu yolculukta size rehberlik edecek en güzel dostlardan biri de bu kitap. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.